Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone
Bugün biz temizlik yapacağız. Zümra da var, aslında ikizler de var.
Ama gittiler.
Zaten
<laughs>
Ekibi kurmuş muydunuz bugün?
Evet.
Ekip tamam mıydı?
Evet değil ama
iki,
Kim eksikti?
üç kişi.
Ceylin Ahmet.
Ceylin Ahmet.
Onlar gelmedi.
Bir de Defne.
Evet.
Defne de yoktu.
Hadi parkı
Kimler vardı?
İkizler var.
temizlemeye başlayalım.
Evet. Şimdi size bez vereceğim.
Hadi. Tamam. Biraz
Herkes park temiz. Hatta ben size ıslak mendil vereyim.
Tamam.
Hayır!
Bez mi vereyim?
Evet.
Tamam.
Yani ben sağlam.
Videoyu tamamlayalım mı?
Ben sallayacağım. Ama şu an temizlik yapacağım.
Evet. Bugün uzun bir video olacak.
Evet.
Evet, başka neler söylemek istersiniz?
Ben bu ara yerine geliyorum. Yeni.
Zümra sen kaç yaşındasın?
8.
Atlas sen?
7.
Asya sen kaç yaşındasın prenses?
4.
4,5.
Evet.
Çok güzel.
Ben de kendimi sallıyorum.
Bugün eğlendiniz mi?
Çok eğlendik. Kendinle sen aynı sallanıyorsunuz.
Harika.
<laughs> Allah kendi dur. Evet kendi. Allah Allah kendi dur.
Ben
Aferin. Tamam birazdan.
Evet, videoyu tamamlıyoruz. Herkes bana bir el sallasın ama konuşmuyorsun.
Hayır.
Evet.
Anne.
Ama ne zaman temizleyeceğiz?
Şimdi bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Eve gittiğinizde izleyebilirsiniz.
Atlas ve Asya'nın.
Ama temizlediğimizi de çekelim.
O zamana kadar.
Tamam. Ama yine de siz temizlemeyin. Çünkü biliyorsunuz her yerde virüsler var ya. Mikrop kapmanızı istemiyoruz, değil mi?
Ya.
Evet. Şimdi ben size birer tane ıslak mendil vereceğim.
Ama
Ya lütfen bezle.
Kendi salıncaklarınızı sileceksiniz.
Bezle. Bezle.
kaydırakları hızlı siliniz.
Anne. Bezle.
Ama koronalar olabilir. O zaman ne olacak? O zaman beraber bir daha oynayamazsınız.
Kendimi döndürüyorum.
Yeter Asya.
Evet. Asya dikkat. Yeter.
Yeter. Midem bulanıyor.
Yeter.
Yeter kızım.
Tamam.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Atlas, Asya ve Zümra.
Oynamaz. Bay bay.
Hangi kanalı takip etsinler?
Asya ve Atlas kanalı.
Atlas ve Asya TV.
Ne?
Atlas ve Asya TV yaptık.
Asya ve Atlas TV'yi takip et.
Atlas ve Asya TV, evet.
Başlıyor.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.